Merhabalar, ben Ali. Ee, üniversitemde günlerim nasıl geçiyor bunu göstermek için sizlere iki haftalık bir vlog hazırladım.
Ronaldo, Ronaldo.
Ha, evet, senin en sevdiğin futbolcu olan Ronaldo'ymuş, doğru mu?
Hayır.
<laughs> Hayır, Ronaldo çıktı ama.
Aa, çünkü ben Neymar istiyorum.
Neymar gelmedi değil mi?
Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter.
Bugün yine günlerden öğretim teknolojileri. Hoca geçen hafta bazı siteler vermişti. Şimdi bu siteleri araştırıp derse geçeceğim. Şu an voleybol dersindeyiz. Ufak bir vlog molası verdim. Şimdi voleybol dersinden çıktık. Biraz yorucuydu, biraz da parmaklarım ağrıdı. Bir günün ardından yurda geçtim odaya ve odada kimse yok. Herkes ders çalışıyor. Vizeler yaklaşıyor malum. Ben de yarının dersi için biraz ön hazırlık yapacağım. Daha sonra da uyurum belki. Belki de biraz sudoku çözerim. Dersler bitti. Şimdi birazcık koşu yapmaya geldim. Ee, Süha Hoca'nın verdiği sunum ödevini yapmak için Günay'la bir araya geldik. Kütüphanede buluştuk. Böyle tasarımsal ödevleri yapmaktan çok hoşlanıyorum. Ee, umarım daha çok böyle ödevler alırız. Saat şu an onu elli geçiyor. Ben de yaklaşık bir on beş dakika önce girdim odaya. Ve hiç kimse yok. Bunlar neredeler? Son saniye mi gelecekler? Ders mi çalışıyorlar aşağıda? Garip. Evet, yine kütüphaneden çıktım. Ee, bu kez büyük ölçüde bitti. Sadece tasarımsal birkaç dokunuş kaldı sunumla alakalı. Onu da eve gidince hallederim herhalde.
Tamam mı?
Bizim sıramızda çok az kaldı. Son bir kişi.
Mühendisi olur.
Heyecandan ölmek üzere.
Yani alanla ilgili yine, ekipmanlarla ilgili bu konulara dair çocukta bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Evet, buyurun.
Ee, evet, sporu genellikle insanlar eğlenmek için, zevk almak için e, veya sosyal ortamlara katılmak için e, spor yaparlar. E, tabii bu sporu yaparken bu e, yaptıkları sporu ve fiziksel aktiviteyi de güvenli ortamlarda yapmamız gerekiyor. Güvenli ortamı sağlamamız gerekiyor. Güveni sağlamamız için bir diğer unsur da fiziksel alanın sağlık için uygunluğu tabii ki de. Bu fiziksel alan aslında şöyle, yine dışarıda e, bu sefer basketbol maçı yapalım. Basketbol maçı yaptığımızı düşünelim. Mesela saha etrafında demir ve benzeri kesici alet varsa eğer, bu aletlerden e, uzak durmak veya maçı orada yapmamak, kaleyi biraz daha yana taşımak gibi şeyler yaparak e, uygun hale getirebiliriz. Tabii ki de e, taş, kaya benzeri bize zarar verecek unsurlar varsa onları da e, maç için daha uygun ortamlara çekebiliriz. Bunu sağlayabiliriz.
İhtiyaç var.
Renk paletlerini güzel kullanmışlar.
Neyi?
Hocam şimdi bir renk paleti seçimi var.
Ha evet, yani arka plan gri mi, siyah mı, koyu gri gibi.
Tam uyumlu kullanmışlar. Antrasit hocam.
Ya.
Kitap burada çok anlaşılmıyor. Renk paleti, yani şu renk kombinasyonu iyi dedi. Evet, ben de renk kombinasyonu fena bulmadım. Renk kombinasyonu fena değil, evet.
Ne konuda?
Anne, başka elbise
Evet, uyandım. Şimdi kahvaltıdan geldim. Ee, masa başına geçtim. Semiha Hoca'nın verdiği proje ödevini yapmak için. Bugün büyük ölçüde bitirmeyi, bitirmeyi düşünüyorum. Umarım öyle olur.